Yüzlerce genç tek yürek oldu, başkanlık sistemi dayatmasına karşı İstiklal Savaşı'nı yöneten birinci Meclis önünden haykırdı.
Hakimiyet milletin, teminatı gençliğin. Türk milleti okula gönderdiği kızına, cepheye yolladığı oğluna, vatana millete hayırlı olun der. Milletimiz bizden ne ister biliyoruz. Vatanımız bizden ne bekler biliyoruz. Bu yüzden hayır diyoruz. Bu yüzden milletin iradesini vurguluyoruz. Ve Türk gençliğini hiçbir ayrım yapmadan birleşmeye çağırıyoruz.
Türkiye Gençlik Birliği, gençliği hayır mücadelesinde birleştirmek için Ankara'da Türkiye Büyük Gençlik Meclisi'ni toplayacak. Toplantı Ankara Ticaret Odası Kongre Merkezi'nde yapılacak.
İlk meclisimizden beri temel yasamız olan milletin egemenliğini, milli egemenliğini zaafa uğratılması girişimine karşı gençliği birleşmeye davet ediyoruz. Türkiye Gençlik Birliği olarak Ankara'da iki Nisan iki bin on yedi Pazar günü Türkiye Büyük Gençlik Meclisi'ni toplayacağız. Türkiye'nin dört bir yanından binlerce genç Ankara'da olacağız.
Açıklamayı T G B Genel Başkanı Çağdaş Cengiz yaptı. Gençliğin önceliklerini sıraladı.
Önce teröre karşı mücadele diyelim. İkinci İstiklal Savaşı diyelim. Önce milletin huzuru ve güvenliği. Önce gençliğe iş ve gelecek. Önce geçim ve refah. Önce birlik ve bütünlük diyelim. Hep beraber,
T G B lideri hakimiyet milletindir kararlılığıyla birinci Meclis önünden Türk gençliğine seslendi.
hep beraber ilk meclis iradesini çiğnetmeyeceğimizi haykıralım. O iradede birleşelim. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Atatürk gençliği görev başında.